Evet. Hasibe teyzeciğim tamamdır. Günde sana iyi eğlenceler. Fönüm bitti.
Sağ ol evladım, eline sağlık, pek güzel oldu.
<laughs>
Dümdüz. Hadi kolay gelsin.
Güle güle. Evet, sıradaki müşterim. Hah, geldi işte.
Merhaba.
Merhaba hanımefendi. Sen bir lol bebeksin.
Evet, Loller kuaföre gelemez mi?
Tabii ki gelir, tabii ki gelir. Ne vardı senin?
Saçlarımın uçlarından biraz kestirmek istiyorum. Fön çektirmek istiyorum.
Hı-hı.
Bir de makyaj.
Tamam, yapalım. Evet, kafandaki tokaları çıkarttım. Şimdi tarayacağım. Acıtmamaya çalışıyorum ama.
Niye oldunuz saçıma?
Tamam, neyse artık taradık. O zaman uçlarından alayım ben.
Ay, yok yok, ben de vazgeçtim. Uçlarını kestirmeyeceğim, vazgeçtim.
Tamam, makyaja geçelim bence.
Bence de.
<laughs> Şimdi bu allığı yanağınıza süreceğim. Yanağınız... Tamam, en iyisi ben size ruj süreyim. Bakın, çok güzel kıpkırmızı rujum var. Siz bir hı yapın, bir yapın.
Hı? Ama bu ne canım, siz benim komple yüzümü boyamışsınız.
Ama ne yapayım hanımefendi, benim elimdeki malzemeler bunlar.
Tamam neyse. Siz en iyisi benim fönümü çekin, ben gideyim. Tamam, istemiyorum.
Tamam, fön makinesi. Bu da benim fön fırçam. Şöyle dönün lütfen. Aa! Hanımefendi, iyi misiniz? Yok yok, bu böyle olmayacak. Ben en iyisi Ayşe'yi arayayım. Onda size uygun daha küçük, daha harika güzel malzemeler var. İyisiniz değil mi?
Evet, işte geldim. Kimin saçını ve makyajını yapıyoruz bakalım?
Hoş geldin Ayşe. <laughs> O hanımefendinin saçı makyajı yapılacak. Benim ürünlerim bize göre olduğu için kendisiyle bir türlü uyum sağlayamadık.
Tamam. Benim malzemelerim tam sana göre. Şimdi hemen başlıyorum. Fön makinesi, fırça.
Evet, uçlarından da güzelce aldık. Şimdi sırada makyaj var. Allık. Allık fırçası. Ruj. <laughs> Son olarak bir de istersen parfüm sıkabiliriz. Çok teşekkür ederim. <laughs> Elinize sağlık. Rica ederim. Güle güle kullan.
Ben de çok teşekkür ederim Ayşe. Bundan sonra küçük müşterilerim olduğunda hepsini çağıracağım.
Elbette. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.